Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bölme işleminden problemler çözeceğim. Kalansız bir bölme işleminde bölünen yetmiş iki, hemen yazıyorum. Bölen üç ise bölüm kaçtır? Bölüm biliyorsunuz burası diyor ki kalansız diyor. Kalanı yokmuş demek ki. O yüzden yedinin, şimdi işlemimizi yapalım. yedinin içinde üç iki kez var. iki kere üç altı. yediden altı çıktı bir. on ikinin içinde üç dört kez var. dört kere üç on iki. on ikiden on iki çıktı sıfır. Cevabımız yirmi dört. Bölüm yirmi dört olduğu için. seksen sayfalık bir kitabı her gün eşit sayıda okuyarak sekiz günde bitiren bir öğrenci günde kaç sayfa okumuştur? Anladıysanız biliyorsunuzdur. seksen sekizi sekize bölmeliyiz. sekizin içinde sekiz bir kez var. sekiz kere bir sekiz. sekizden sekiz çıktı sıfır. sekizin içinde sekiz bir defa var. bir kere sekiz sekiz. sekizden sekiz çıktı sıfır. Cevabımız on bir. Günde sekiz saat çalışan bir işçi yetmiş iki saatlik bir işi kaç günde tamamlar? Hemen yetmiş ikiyi sekize bölüyorum. yedinin içinde sekiz yok. Bu yüzden yetmiş ikinin içinde sekiz arıyoruz. E, ritmik sayma yaparak bulabilirsiniz. Bunun cevabı dokuz. dokuz kere sekiz yetmiş iki. yetmiş ikiden yetmiş iki çıktı sıfır. Cevap dokuz. Yandaki bölme işleminde bölüm ile kalanın toplamı kaçtır? Arkadaşlar burada bölüm ile kalanın toplamı diyor. Bu tuzağa düşmeyelim lütfen. Kalan burası, bölüm burası. Ee, bu ikisini bulunca toplayıp sonuca yazacakmışız. dokuzun içinde dört iki kez var. dört kere iki sekiz. dokuzdan e, dokuzdan sekiz çıktı bir. E, yedi aşağı iner. on yedide dört, e, dört kere dört on altı. O yüzden dört yazarız. E, on altıyı buraya yazıyoruz ve sıfır bir hemen topluyoruz. yirmi dört ile bir akıldan yapabilirsiniz. yirmi beş. Cevabımız bu kadar. Videomuz burada bitmiştir. Görüşürüz.